Önüne gitti ben.
İyi. Kepçe ile kamyon gelmiş. Bak yol kenarındaki tuğlaları taşıyorlar beraber. Küçük kepçe yardıma geldi.
Baba mı?
İki tane kepçe. Gördün mü? Ne kadar güzel. İki tane kepçe, bir tane kamyon. Küçük kepçe büyük kepçeye yardıma gelmiş değil mi Arya? Aa pardon, yolun kenarındaki tuğlaları kaldırmıyorlar. Onun ismini bilmiyorum tabii ama indiriyorlar sanırım, yol yapacaklar.
Bak sinek. Anne sinek.
Sinek mi gelmiş? Aa yaramaz sinek. Sinek de belki kepçeleri izlemek istemiş Arya'cığım.
Gitti mi?
Evet bak kepçe ne yapıyor? Bak bak bak. İp bağlamışlar kepçeye.
Sinek. Sinek. Anne şimdi gelme.
Yaramaz sinek. Arya bak kepçe kaldırıyor bak. Hepsini kenara dizerek gidiyor.
Değil mi? Sinek.
Küçük kepçe de gelmiş diyor ki arkadaş, büyük arkadaş yardıma ihtiyacın olursa bana söyle.
Sinek. Ha. Anne. Ay. Anne mami.
Bakın arkadaşlar sırayla hepsini yola diziyor. Bunun isminin ne olduğunu ben bilmiyorum.
Ay. Ne? Bak. Ha. Yedi. Yedi.
Küçük kepçe şu anda herhangi bir yardım yapmıyor. Sanırım büyük kepçe yardım istemedi. Tek başına işlerini halledebiliyor. Yardım ihtiyacı olursa küçük kepçe de yardıma gidecek diye düşünüyorum. Arya bak. Bak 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 bak. Ne kadar hızlı bir şekilde kepçe hepsini sırayla diziyor yola, gördün mü?
Kadın.
Gördüm. Bakın arkadaşlar. Kırmamaya özen gösteriyor.
Baba geldi. Anne baba geldi.
Ne geldi? İtfaiye. Tabii kepçe varsa, kamyon varsa, küçük kepçe varsa itfaiye de belki lazım olabilir değil mi?
Anne bu düşüyor.
Düşer, kırılır. Az kaldı arkadaşlar. Kamyonun üzerindeki yüklerin hepsini indirmeye başladı. Sanırım 2 tane. Gördüğüm kadarıyla 2 tane veya 3 tane kaldı.
Tabii kepçe sadece kazı yapmak için kullanılmıyor.
Anam mama geldi.
Evet. Kepçe sadece kazı yapmak için kullanılmıyor değil mi Arya? Hı hı.
Anam mama geldi.
Kepçe çalışmaya devam etsin Arya'cığım. Kapatıyoruz biz şimdi videoyu değil mi? Hadi arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.